Eğer ki dublaj sanatçısı olmak istiyorsanız ilk önce çok kitap okumanız gerekir. Abla çok güzeldi. Abla şu sesi yapsana. Abla bir daha Brooklyn gibi konuşsana. Abla Nina yapsana falan yapıyorlar. Ve ben böyle olurum. Yapayım tabii. Her ne kadar kameranın arkasında bile olsak biz o duyguyu yaşayarak vermemiz gerekiyor. Gideceğim, vuracağım şimdi o topa ve gol olacak. O duyguyu sen yaşamalısın ki mikrofona da yansısın.
Merhabalar Funda Hanım.
Merhaba.
İyi Çocuk Yetiştirmek programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle dublaj sanatının çocuklardaki yansımasını konuşacağız. Ancak Türkiye'de sizi tanımayan hiç kimse kalmadı. Hatta globale açıldınız diyebiliriz.
Estağfurullah.
Bir de sizi sizden tanımak isteriz.
Teşekkür ederim.
Funda Kayacık kimdir?
Merhabalar, Funda Kayacık benim. <laughs> 98 doğumluyum. İstanbul'da doğdum. Konservatuar opera bölümünden mezun oldum ve dublaj sanatçısıyım. Dublajla uğraşıyorum. Böyle çizgi filmlerde, işte oyunlarda falan böyle güzel güzel seslendirmeler yapıyorum. Öyle Funda Kayacık bir sürü bir şeyi aynı anda yapmak isteyen bir tık öğrenmeye iştahlı bir kız çocuğu diye özetleyebilirim. Benden her şeyi bekleyebilirsiniz ilerideki dönemler için söylüyorum. Bu da araya spoiler olsun.
Süper. Tanıştığımıza tekrardan çok memnun olduk. O zaman birinci soruma geçiyorum. Funda Hanım, dublaj sanatına yönelmek çocukların iletişim becerilerini nasıl geliştirir?
Dublaj aslında şöyle ki güzel konuşmayla başlayan bir şey. Onu söyleyebilirim. O yüzden çocuklar dublaja yönelirse güzel konuşmayı öğrenir. Duyguları öğrenir ki karakterlerin duygusunu güzel verebilmemiz için bu duyguları gerçekten bilmemiz ve onları güzel bir şekilde yansıtabilmemiz gerekiyor. Bence bunun için ekstra empati duygumuzun da geliştiğini düşünüyorum. Yani benim üzerimde böyle bir etkisi oldu dublajın. Filmlerden çok fazla şey görüyoruz ya, bu gördüğümüz şeyleri daha yakından görmeyi sağlayacağı için belki de anlamlandıramadığı bir duyguyu orada görüp demek ki buymuş bu duygu diyebilir. Onun dışında işte ne diyebilir? Yeni öğrendiği kelimeler olabilir. Ben bile hala böyle şey olurum. Bu ne demek ya? Aa, böyle miymiş bu? Böyle bir kelime mi varmış falan. İnsan her zaman gelişmeye açık bir varlıktır ve bence meslek güzel güzel geliştiriyor insanı.
İkinci soruma geçiyorum. Ebeveynler dublaj sanatına yetenekli veya ilgili olan çocukları hangi adımlarda desteklemelidir?
Bence ilk en önemli şey, az evvel de demiştim, bunun temeli konuşma, güzel konuşma. O yüzden ilk önce diksiyon eğitimi. Diksiyon eğitimi şart.
Çünkü yazıldığı gibi okunmayan bir dile sahibiz. Başlangıçta işte insan dublaj yapmaya çalıştığında yazıldığını okumaya çalışıyor. O zaman hayır biz böyle konuşmuyoruz oluyor. O yüzden diksiyon eğitimi çok önemli. Nasıl okuman gerektiğini, gördüğün şeyi okurken nasıl söylemen gerektiğini bilmen lazım. Sonracığıma oyunculuk eğitimi. Oyunculuk lazım. Her ne kadar kameranın arkasında bile olsak biz o duyguyu yaşayarak vermemiz gerekiyor. O karakter ağlıyorsa hani geçip de <laughs> yapınca olmaz, o duygu geçmez. O yüzden o duyguyu sen yaşamalısın ki mikrofona da yansısın. O yüzden diksiyon 1, oyunculuk 2. Bunlar yapı taşı ya. Bunlar en önemlileri. Devamı hani ekstra kendini geliştirmek istiyorsa bence bir şey şan egzersizleri falan da güzel olur. Çünkü sesi geliştiriyor her türlü.
Birçok filmde çocuk karakterlere ses verdiğinizi biliyoruz veya seslendirdiğinizi, onlara dublaj yaptığını biliyoruz. Peki canlandırdığınız çocuk karakterlerden sonra çocuk izleyicilerinizin tepkisi size neler hissettiriyor?
<laughs> Çok eğlenceli bir olay bu, açık konuşmak gerekirse. Yani kendi yeğenim bile şey yapıyor arada, hani o sesi bir daha yapsana falan deyip geliyor. <laughs> O yüzden benim çok hoşuma gidiyor insanların bu kadar heyecan duyması. Ben de çok heyecanlı bir kişiliğim bu arada. Ve bir şeyi beğendiysem takdir etmeyi çok severim. Giderim söylerim yani of bu filminizi izledim acayip iyiydi falan diye. Çocuklar özellikle bu duyguyu gerçekten çok safiyane yaşayan insanlar. Büyükler bir tık hani ay çok güzeldi falan deyip kendini belki biraz daha şey yapıyor. Nasıl desem o seti çekiyor, biraz daha duygusunu bastırıyor olabilir ama çocuklar o duyguyu gerçekten benim gibi böyle doruklarda yaşayınca kendime şey yakın hissediyorum yani o duyguyu görünce çok hoşuma gidiyor. Geliyor böyle abla çok güzeldi, abla şu sesi yapsana, abla bir daha Brooklyn gibi konuşsana, abla Nina yapsana falan yapıyorlar. Ve ben böyle olurum. Yapayım tabii. <laughs>
<laughs> Dördüncü soruma geçiyorum. Hayat vereceğiniz çocuk karakterlerin dünyasına girmek için neler yapıyorsunuz?
Şimdi bir düşüneyim. Eğer ki ya karakteri birazcık görme ve nasıl bir tarzı olduğunu, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu anlama imkanım olursa, bu genelde dizilerde oluyor. Başta böyle hani küçük çaplı bir karakterse çok fazla ona bir kişilik katamıyorsun ama eğer ki işte böyle uzun uzadıya giden bir işse artık o bir kalıp oluyor <laughs> ve anlıyorsun. Mesela örnek veriyorum, Nina hayvanlara deliriyor. Yani bir hayvan gördüğünde onun ne tepki vereceğini önden anlayabiliyorum. Diyorum ki tamam, Nina şu anda bir köpecik gördü, onun peşine koşacak yüksek ihtimal. Tamam ben Nina'yım, o zaman ne yapmalıyım? <gasps> Köpecik, onu seveceğim falan deyip böyle koşturur falan. Bunu düşünüyorum ve kendime de onu empoze ediyorum. Onun dışında işte erkek çocuğu seslendirdiğimde de bu çocuk işte çok yaramaz, yerinde duramıyor falan. Oo, bu ne yapar buraya? Oo, top gördüm hadi vurayım falan diye gidecek yani. Onun o enerjisini gideceğim vuracağım şimdi o topa ve gol olacak falan diye hani yaşayacak o onu. Onu kafamda canlandırıyorum. Tamam bu çocuk böyle bir çocuk. Ona göre hareket et Funda şeklinde.
Kendim için özel ne yapıyorum diyebilirim. Ben zaten çizgi film çok seven bir insan olduğum için zaten o çocuk karakterlerinin içindeyim ya. Öyle özel olarak farklı bir şeyler daha yapmam gerekiyor ki ona gireyim gibi bir durumum olmuyor. Karakteri benimsemem yeterli oluyor benim açımdan.
Son soruma doğru geliyorum. Sizden az önce seslendirdiğiniz gibi en sevdiğiniz çocuk karakterinizin sesiyle bu mesleğe ilgi duyan çocuklara tavsiyelerinizi dinlemek isteriz.
O zaman sizinle şöyle konuşayım ve diyeyim ki eğer ki dublaj sanatçısı olmak istiyorsanız ilk önce çok kitap okumanız gerekir. Ben bunu söylerim. Çünkü kitap okumak çok önemli. Biz oradan senaryoyu okuyoruz, bir yandan ekrana bakıyoruz, ikisini aynı anda yapıyoruz. Gördüğümüz şeyi önden anlamamız lazım. Sonracığıma aileniz size diksiyon eğitimi aldıralım derse şöyle deyin. Evet lütfen anne. Çünkü çok eğlenceli. <laughs> Sonrasında bir de oyunculuk falan filan. Bunların hepsini yaparsanız var ya acayip havalı olursunuz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Funda Hanım. Tanıştığımıza çok memnun olduk.
<laughs> Ben de çok memnun oldum.
Ağzınıza, sesinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Başka programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.